Bir zamanlar büyük bir sarayda yaşayan küçük prenses odasının balkonuna çıktığında ağaçlarla ve farklı çiçeklerle kaplı büyük bir orman, ormanın ilerisinde de çok yüksek olmayan dağları görür ve hayallere dalardı. Küçük prenses saraydaki öğretmenlerinden o dağın arkasında çok büyük bir okyanus olduğunu öğrenmişti. Ve saraydaki eğitimleri sırasında hep okyanus kenarına gitmek ve okyanusu görmek isterdi. Ancak izin verilmezdi. Seneler böyle geçip gitti. on altıncı yaşına gelen prenses, kabarık etekli, pembeli morlu çiçeklerden oluşan prenses kıyafetini değiştirip sarayın askerlerinin kıyafetine benzeyen, ormanda gezmek için kullandığı kıyafetini giydi. Prensesin giydiği metal bir başlık olan miğfer ve metalden yapılmış alt ve üst olmak üzere iki parça kıyafetti. O sırada kral ve kraliçe halk ile ilgilendikleri, onların sorunlarını dinleyip çözüm üretmeye çalıştıkları için taht odasındaydılar. Prenses onlar görmeden sahil kenarını koruyan askerlerin arasına karıştı. Dağların arkasındaki sahil saray askerleri tarafından korunuyordu. Nöbetleşerek sarayı ve halkı koruyan askerler gün içinde değişiyordu. Prenses de kendini fark ettirmeden onlara katıldı. Atlarına binip dağın eteklerine kadar ilerlediler. Dağın eteklerine gelen prenses ve askerler daha önceden hazırlanmış olan çark sistemli basit bir asansörün yanında durdular. Askerler ve atları dağın tepesine çıkmaya başladılar. Bir süre sonra prensesin miğferi, yani başına taktığı koruyucu şapkanın altından saçları göründüğü için bir asker onu tanıdı. "Prensesim, sizin burada olmanız doğru değil," dedi. Ancak prenses okyanusu ne kadar çok görmek istediğini anlatınca bu durumu öğrenen asker ona yardımcı olmak istedi. Asker asansör sistemine çıkmak isteyen prensesin korktuğunu fark etti. Prenses askere "Bu şekilde yukarıya çıkmaktan nasıl korkmuyorsunuz?" deyince asker çevresine bakınıp cevap verdi. "Sayın prensesim, bakın karşıda saray var ve saraydan buraya kadar büyük bir ormandan geçtik. Bu dağ çok büyük ve bu dağın ardında çok güzel bir okyanus var. Bunları yaratanın Allah olduğunu düşündüğümüzde ve onun bizi koruduğunu bildiğimizden korkmayız. Ona güveniriz. Korkularımız yerine bu güzellikleri ve dahasını yaratan Allah'ın bizimle olduğuna odaklanırız." Gerçekten prenses de saraya bakmış. Odasının kapısını küçücük olarak görmüş. Sonra ormana bakan prenses Bir sürü ağacın, yeşilin bambaşka renkleriyle süslendiğini, ağaçların değişik şekilli bir sürü yaprak çeşidiyle donatıldığını gördü. Dağın görünüşü ve heybeti zaten onun her gün hayranlıkla baktığı bir manzaraydı. Ve kalbinde tatlı bir sıcaklık hissetti. Bu hisle korkuları sakinleşmiş, etrafını izlemenin güzelliğine odaklanmıştı. Sonrasında dağın tepesine ulaştılar. Asansörden inip askerlerin daha önceden oluşturduğu patika yoldan aşağı inmeye başladılar. O sırada dağdan okyanusa bakan prenses, güneş ışıklarıyla denize vuran parlak, parlaklığa hayran kaldı. Deniz baştan sona parlıyordu. Yine kalbine çok güzel hislerden oluşan bir sıcaklık oldu. Sanki nefesi kesilmişti. Gözleri kocaman olmuştu. Aşağı indiklerinde ona yardımcı olan askerle nöbet yerine gittiler. Sahil çok uzundu ve korumak için onlarca asker nöbet tutuyordu. Prenses gün boyunca okyanusu, dalgaların kumlara vuruşunu ve güneşin denizi parıl parıl parıldatışını izledi. Zaman öyle çabuk geçmişti ki saat altıya yaklaşıyordu ve bu askerlerin nöbet değişim saatiydi. Prenses izlediği manzaradan uyanmış gibi, "Peki hiç suya dokundunuz mu?" Asker, "Hayır, bunu yapmamız yasak. Sadece iyi niyetli olmayan düşmanlardan topraklarımızı ve sarayı korumak için buradayız." Prenses düşünürken artık güneş batıyordu ve gökyüzü turuncu ve gül pembesi karışımı bir renk almıştı. Tüm bulutlar bu renkte görünüyorlardı. O kadar güzeldiler ki sanki bir masalın içindeydi. Prenses hayran kalmıştı. Gökyüzünün ve okyanusun birleştiği yer ve tüm manzara kalbinin sımsıcak olmasını sağlıyordu. Sanki bir sihir izliyordu. Prenses artık dayanamadı. Ayakkabılarını ve miğferini çıkarıp denize koştu. Komutan bir askerin okyanusa koştuğu için kızıp tam bağıracaktı ki saçlarını fark edince bir asker olmadığını anladı. Prenses suyla buluşmuştu. Çok mutluydu. Çocukluk hayali gerçek olmuştu. Ve Allah'ım sen ne güzel yaratmışsın tüm bunları. Ve ben bunu görüp hissedebildim. Sana çok teşekkür ederim Allah'ım. Sana çok şükür Allah'ım demiş. Çocukluğundan beri hayalini kurduğu okyanus ile buluşması ona harika hissettirmiş. Tüm duygular mutlulukla kalbinde neşe içinde dans ediyormuş. Komutan suya yani okyanusa ayaklarını sokan, elleriyle suyla oynayan prensese biraz daha zaman vermiş. Sonra askerlerinden birini yanına göndererek geri dönmeleri gerektiğini söylemiş. Prenses küçük bir çocuk gibi biraz daha zaman istemiş bakışlarıyla.
Komutan da askerlerin toplanmasını, asansörle dağın diğer tarafına saraya doğru geçmelerini istemiş. O sırada prenses biraz daha suyla oynamış. Daha da hava kararmadan saraya dönmeleri gerekiyormuş. Sonunda prenses de dağın diğer tarafına saraya doğru olan kısma geçmiş. Komutan yaptığının çok tehlikeli olduğunu, onu fark etmediklerini, farklı bir durumda olumlu olmayan sonuçlar çıkarabileceğini söylemiş. Prenses komutana da çocukluğundan beri okyanusu görmeyi hayal ettiğini, bunun için çok hevesli olduğunu söyleyerek aynı durumu anlatmış. Komutan zaten artık bir şey yapılamayacağı için onu yakında tutarak ata binmişler. Prenses ve tüm askerler saraya geri dönmüşler. Tüm gün prensesi sarayda arayan öğretmenleri ve kral ile kraliçe prensesi görünce oh demişler. Prenses okyanusu görmek için çok hevesli olduğunu, ancak bilmesi, bilgi vermesi gerektiğini atladığını, onu merak etmelerine sebep olduğu için üzgün olduğunu söylemiş. Kral ve kraliçe endişelenmiş olsalar da kızlarına hak vermişler. Bundan sonra kendilerine bilgi vererek bilgileri dahilinde okyanusu görmeye gidebileceğini söylemişler. Bu duruma çok sevinen prenses uzun bir günün ve yorgunluğun sonrasında odasına gitmiş. Balkonuna çıkıp uzun uzun dağların olduğu yere bakmış ve çok harika bir gündü diye kendi kendine konuşmuş. Yatmak için hazırlık yapan prenses, gün boyunca gördüğü okyanus ve Allah'ın yarattığı tüm güzellikleri hayal ederek uykuya dalmış.